Merhaba. Ee, bu videoda tamamen kendi anılarımdan bahsedeceğim. Bir tane anımdan, e, bazı deneyimlerimden bahsedeceğim. Ee, üniversiteye başladığımda gerçekten, e, gerçekten yapmak istiyordum. Gerçekten seçtiğim bölümü seviyordum. Ve seviyorum da. Sevdim. Ee, ama yapmayı sevdiğim bir spor vardı ve e, bu spor dalıyla yeteri kadar yakın değildim. Ve bu beni üzüyordu. Çünkü e, o sporu yapmak bir nevi beni mutlu ediyordu. Hmm, sevdiğim başka bir şeydi. Hani o da. Ee, üniversite sınavına hazırlık sürecim aşırı zordu, aşırı yorucuydu, aşırı e, kötüydü. Kötüydü, evet. Ee, bazen öğlen yemek yemediğimi hatırlıyorum. Ee, işte ayran alıp ayran içerdim. O kadar çok kansız olmuştum ki. Ee, ve e, tabii demir, yani ilk defa o zamanlar demir eksikliğim çıktı, kansızlaşmaya başladım. Yemek yemiyordum ve sürekli çok kan kaybediyordum. Tabii gençtim hani. E, o sıralar yani o yaşlardaki bir genç kız çok kan kaybediyordu işte falan. E, düzgün beslenmiyordum. Stres falan da vardı. Hani iyi uyumuyordum. İşte sürekli çalışıyordum. E, sabah işte dershaneye gidiyordum. Üf, akşam eve dönüyordum. Akşam sekizde bile hatta akşam dokuz on gibi falan dönüyordum yani eve. Neyse ki çok yakındı. Öğretmenlerimiz iyiydi. Ee, yemek yeseydim kesinlikle daha iyi bir puan alırdım. Daha iyi bir sonuç çıkarırdım e, yerleştirme sınavından. <sighs> Uzun bir video olabilir. Ee, bir noktada bunu sonradan fark ettim tabii. Ailem de kendi korkusunu bana e, yüklüyordu.
Ee, çocukluğum yani gerçekten korkmayı ve korkuyla ve öfkeyle ilerlemeyi o zamanlar öğrendim. Ee, e, içimdeki sevgisizlikten dolayı öfkeyi yaymayı e, o zamanlar öğrendim. Tabii yani daha ilerledim, bu bitti, bu bitti, öğrendim, iyileştim, e, kendimi geliştirdim vesaire vesaire ama hani o zamanlar ilk o şekilde o zamanlar var oldum. Ve bu çok sevdiğim spor dalını e, gidemiyordum. Ne zaman ne zaman yapmak istesem. E, tabii lisanslı sporcu değildim ama olmak istiyordum. Çok seviyordum. Ama bu bölüm için de çok çalıştım. E, kazandığım bölümü kazanabilmek için de çok çalıştım. E, yani bence tabii ki de şu anki aklımla kesinlikle yani e, bir şeyleri başarmak özgürlüğümüzden feda etmeden yapılabilir. Ama o zamanlar bunu bilmiyordum. E, o zamanlar bunu hiç bilmiyordum. İşte falan filan sınav, üniversite sınavına girdik, çıktık, işte üniversiteye yerleştim falan. Bölümde iyi ilerlemek istiyorum ama hani büyük bir şey atlatmışım ve dinlenebilecek zamanım bile yoktu. E, cebimde pek bir para yoktu. Yani para tabii o zamanlar bu kadar değersiz değildi. Yine sahip olduğum bir miktar parayla hani yani nelerden fedakarlık etmem gerektiğinin ayırını iyi yapabiliyordum. Üniversite başladı işte falan filan. Ee, bu sporu da yapayım dedim hani bir yandan çünkü yapabilirim. Ee, pek ileriye gidemedim. Dersler ağırdı ve gittikçe de ağırlaştı. İlk yıldan sonra zaten bu sporu e, bıraktım. Hem pandemiden dolayı vesaire vesaire. Ama bazen de İlk yılda falan, ilk işte üniversitenin ilk yıllarında diyeyim, hazırlık birinci sınıf falan filan. Birinci sınıfta e, bu sporu yapmayı korktuğum bir dönem vardı. Yani korktuğum için gidemiyordum, yapamıyordum. O da önceden işte e, el bileğimi kırmıştım. E, tabii iyileşmiştim. Ama yani hani bunun korkusu bir yıl sonra bile devam ediyordu. Ama ben yine de hani tabii boş zamanım vardı hani biraz hazırlıkta falan en azından yani bileğim iyileşti, iyileştikten sonra bile işte gidebildiğim kadar gitmeye çalışıyordum. Param olduğu kadar işte. Bu sporu yapmaya çalışıyordum. Sonra işte birinci sınıfta e, dersler yoğun. Baktık hiç, hiç görmediğim bir şeyle ilk defa karşılaşıyorum falan. Bilgisayar mühendisliği. Ee, birinci sınıfım iyiydi. Tabii birinci sınıfın sonunda pandemi oldu. Ama işte arada bu sporu da yapmak istiyordum. Ama ne zaman yapmak istesem de bu korku geliyordu falan, böyle bir tuhaf bir durumdaydım. Sonra pandeminin olmasıyla beraber zaten bu sporu bıraktım. Ee, sonra tabii depresyon falan filan derken kendime derslerime çeki düzen verdim. Ve ilk önce elimdeki bir şeye odaklandım. Bu da bölümümdü. Bölümüme odaklandım ve bundan gittim. Tabii çok yarışmalara katıldım, dereceler kazandım, yurt dışına sponsorluklarla yurt dışına gönderildim falan filan. Ee, yani mezun olana kadar çok kendimi geliştirdim. Bu videonun konusu bu olmayacak ama. Ve bunu sekizinci dakikada söylüyorum. Ee, bu videonun konusu bana yardımcı olan bir öğretmen hakkında. Ee, işte hazırlıktan sonra birinci sınıfa geçtiğimde hayatım boyunca e, yaşadığım travmaların, korkunun, öfkenin, manipülasyonun e, etkilerinden iyileşmeye çalıştım. Ve dep- depresiftim de. Yani depresyonun farklı farklı hissedilebilen her türünde bulundum. <sighs> Ee, işte Hmm, gerçekten yani olabileceğim her şekilde var oldum bu depresyonun içinde. Zaman geçti, iyi oldum, sonra depresyon falan filan. Çok farklı şekillerde yine denedim. Bazen de çok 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 çabalayabilen, çok yüksek fonksiyonlu bir insanım. Ama buna rağmen de depresyon hissettim. Hani hem yüksek fonksiyonlu olarak da depresyonu hissettim. Hem de en düşüğünü de hissettim. Sadece hiçbir şeyini hissetmediğin ve hiçbir şey yapmadığın kısmını da hissettim. Ee, pek çok kez hani hayatımı bitirme e, isteğim oldu. Bu yıllarca, yıllarca, aylarca, yıllarca sürdü. Ee, bazen iyi oldum, sonra tekrar hani böyle sürekli sürekli kıyıya vuran bir çöp gibiydi bu. Bazen de komple karar verdim, tamam gidecek. Bu hayır yani yaşayacağım. Hani e, bunu kafamdan çıkarmalıyım ki bir kaçış mekanizması olarak bile beynim bunu görmemeli diye düşündüm. Ve denedim. Denedim. Ee, hani seçeneklerimin arasında bile var olmadığı bir şekilde yaşamaya çalıştım hani. Tamam okey yaşıyorum. Hani bu seçeneklerin arasında değil. <sighs> Denedim. Ee, birinci sınıftayken hatırlıyorum. Birinci sınıfta ya da ikinci sınıfın başlangıcıydı. Tam hatırlamıyorum. Sanırım ikinci sınıfın başında pandemi gelmişti. O yüzden birinci sınıf ve ikinci sınıfın başına kadar ki olan kısımdan bahsedeceğim. O kadar o kadar yalnızdım ki yani hiç kimsem yoktu. Zaten ailem hani yani iyileşmeye çalışıyordum. Ve işte bu düşünceler vardı kafamda. Hani spor yapmayı, o spor dalını çok özlemiştim. Ama en sonki sakatlığımın korkusu vardı. Ya yine düşersem ya bileğimi kırarsam korkusu vardı falan. Ee, ama işte istediğim bölüme de girmiştim, mutluydum, çok çabalıyordum ve öğrenebiliyordum da falan. Ama hiçbir işe yaramıyordu çabam. Kattığım değer, hiçbir hiçbir şey görünmüyordu, hiçbir şey işe yaramıyordu.
Ee, birinci sınıfta, ikinci sınıfta işte Japonca dersi alıyordum. Ve hani o kadar düşmüştüm ki o zamanlar. Hani e, hatırlıyorum bir keresinde e, gün batımı, akşam gün batımını okuldan işte eve dönerken otobüsteyken hani gün batımını gördüğüm için ağlamıştım. Çünkü hayatta güzel görebildiğim hiçbir şey yoktu ve o an o gün batımını görmek hani içten içe hala devam edilmesi gereken bir şeyin olduğunu bana hatırlatmıştı ve öyle bir boşluk içindeydim ki ve o o kadar minik bir ışıktı ki ve ona o kadar çok ihtiyacım vardı ki o, o an ağlamıştım. Ee, ve o kadar zor durumdaydım ki e, başkalarına kendimi açıklamak zorunda olmamak için gülümsüyordum. Kendimi kendimi ifade etmek mi? Öyle bir şey yoktu. Ee, birinci, ikinci sınıfta işte Japonca dersi alıyordum demiştim. Japonca öğretmenimiz e, Zeynep Hoca çok iyi bir insan. Ne zaman derse girsem hoş geldin diyordu. Ya, günaydın diyordu. Hoş geldin diyordu ya da günaydın diyordu. Merhaba diyordu. Kimse bana merhaba demiyordu hayatımda. Hiç kimse beni karşılamıyordu. Hiç kimse varlığım hani fark etmiyordu ve hani sadece sadece Japonca hocam bana merhaba diyordu derse girdiğimde. Hani sınıfa sınıfa girdiğimde bana merhaba diyordu. O merhaba benim hayatta kalmamda çok yardımcı oldu. Ee, çok yardımcı oldu. O Japonca hocamın dersleri e, bana çok yardımcı oldu. Çok neşeli bir insandı, iyi bir insandı. E, tabii hepimiz insanız, her zaman neşeli olamayabiliriz ama hani Gerçekten zor durumdaydım ve zor durumda olduğumu bilmiyordum. Ama hani bana merhaba diyen biri vardı hani. Ee, bazı zamanlar hayatımı bitirmememin, bitirmemem konusunda yardımcı olan bir şeydi bu. Ee, Japonca derslerimiz o kadar hani şey değildi, hani aa öğrenin bu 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 beni dinlemiyor musun? Öyle bir şey değildi. Japonca derslerimiz gerçekten iyiydi. Hani insanların iletişimini ilk, ilk o zaman karşılaştım. Yani insanların iletişimiyle, gerçekten iletişim kuran insanlarla o zaman karşılaştım. Hani hepimiz öğrenciydik ve hani tamam birbirimizle konuşmuyorduk, hocamızla konuşmuyorduk ama yani hocamız bize merhaba diyordu hani. Hani bu. Hani merhaba diyordu, günaydın diyordu, nasılsınız diyordu. Tabii ki de yani sahte bir gülücükle iyi diyordum. İşte gülüyordum. Ee, ama yani canım acırken gülmek bana hani sahip olduğum kaostan ve acıdan, acının dışında daha farklı bir kaos ve acı ortamına götürdü. Çünkü böylelikle her acı duyduğumda gülmeye başlıyordum. Sonuçta ben de insanım. Ben de zarar görüyorum, ben de hastalanıyorum. Beynim o şekilde çalışmaya başlamıştı bir ara. Uzun uzun zaman boyunca, yıllar boyunca. Hani her çok acı da değil ama gerçekten bazı şeyler çok acı verici olduğu zaman gülmeye başlıyordum. Belki de hani belki de bu özelliğim o zamanlardan geldi, bilmiyorum. Sonuçta bastırarak bastırıyordum yıllar boyunca, hani çocukluğumdaki acılar, şunlar bunlar gençliğimde hani e, öyle. Ve o Japonca hocam benim hayatta kalmamda çok yardımcı oldu. İşte belli bir, bir ara işte şeyim yetersizdi, kredim yetersizdi. Japonca dersleri alamadım ama sonra mezun olmadan tam önce okulu uzatmıştım zaten. Ee, ama mezun oldum bu arada. Mezun olmadan önce işte tekrardan Japonca derslerine kayıt olabilecek kredim vardı. Oldum. Ne güzel. Ee, iyi ki. Ee, ve işte artık şey olduğumu hatırlıyorum artık.
O kadar zordu ki hani acı çektiğim halde kendimi gülmemi, gülmeme engel olmak, duygularımı kontrol alt, duygularımı ifade edişimi kontrol altına almak ve bunu daha özgür bir biçimde yapabilmek. Ee, eskiden beni savaş ya da kaç moduna getiren basit e, davranışlar bile bir noktada beni etkilememesi için, beni triggerlamaması için o kadar çok iyileştim ki ve o kadar çok hani trigger olmadığım o kadar çok şey var ki. Ee, evet, mezun olmadan önce Japonca dersini bir kere daha aldım demiştim. Ee, Japonca hocamın doğum gününde e, doğum gününde doğum gününü kutluyordum. Ee, öğretmenler gününde falan. Bir ara ona çiçek almıştım. Ee, Japonca hocama bir gün cesaret bulup e, bana çok yardımcı oldunuz dedim. Ama arka planında asla bana ne kadar çok yardımcı olduğunu söyleyemedim. Sonuçta Japonca hocam benim hayatımı kurtardı. Ee, bazı öğretmenler bize çok yardımcı oluyor. Ee, onun, onun son derslerine girerken, onun ilk derslerine girdiğim zamanları hatır, hatırladım. Bazı hatırlar gibi oldum. Ee, acı, acı, acı çekerken güldüğüm zamanları hatırlıyorum. Artık onun, onun derslerine girerken bir şey hissetmediğim zaman durgun bir şekilde durabilme özgürlüğüne sahiptim. Üzgün olduğum zaman kendimi suçlamadan özgür, öz, üzgün olduğum zaman kendimi suçlamadan üzgün hissedebiliyordum. Mutlu, gerçekten, gerçekten mutlu olduğum zaman mutlu oluyordum. Gerçekten mutlu olduğum zaman gülümsüyordum. Ee, Ve şimdi geriye dönüp baktığımda şu an bile asla ne kadar çok değiştiğimi, ne kadar çok ilerlediğimi, ne kadar çok evrim geçirdiğimi, ne kadar çok ne kadar çok yol geldiğimi ve ne kadar mutlu bir şekilde ve ne kadar huzurlu bir şekilde özgür olabildiğimi, bunu bile bazen yeterince kavrayamıyorum. Çünkü ben bile fark etmediğim parçalarımı iyileştirmişim. Ee, neyse bu videonun konusu e, bazı öğretmenler bizim hayatımızı kurtarıyor. Öyle.